Selam arkadaşlar. Bu anasına kaşık attığımın videosuna hoş geldiniz. Ben Ömer Samet. Sizi dertlerinizden az da olsa uzaklaştırıp küfrün sonsuz evreninde seyahate çıkaracağım. Öncelikle yavaşça gözlerini kapat. Sessiz bir ortamda bu videoyu dinle. Biliyorum boktan dertleriniz, sıkıntılarınız, stresleriniz sizi buraya sürükledi. Ben de şimdi sizi küfrün inanılmaz dünyasına sürüklüyorum. Öncelikle rahat olduğundan eminsen yavaşça içindeki dertleri düşün. Ama hemen sövme. Beraber söveceğiz. Bekle. Öncelikle küçükten başla. Kaç santim? Seni buraya sürükleyen o derdin anasını sikeyim. Seni üzenler, seni asla hak etmeyen, kıskanan, çekemeyen orospu evlatlarıdır. Aile geçerli değil, yanlış anlama. Şimdi yavaştan rahatladığına göre yak bir cigara, bak keyfine kankam. Bu içine çektiğin duman sana zarar verir ama stresin gibi öldürmez. Hayatındaki boş, gereksiz, kârı olmayan insanları siktir ederek başla. Videonun geri kalanında Ersin hayatın içinden geçecek. Dinlemeye devam edin.
Zaten dertlerin o sikiklerin umurunda değil. Şimdi onlara söverek hayatından çıkar. Aklındaki her türlü sikik düşünceyi, kendi düşüncelerin de dahil, siktir et. Bu anasını siktiğimin olumsuzluklarına yenilme. Yaptığın hata dolayısıyla kendini üzme. Tecrübe al ve kendini daha iyi şekilde sergile. Hayatın sıkıntılarını seninle beraber sikelim. Kimse yanında olmadığında bile küçük enişte her zaman seninle. Bunu sakın unutma. Hiçbir sıkıntı karşısında pes etme. Karşına çıkan her sıkıntıda bir posta at ve rahatla. Bu videodan sonra bir cugara yak. Aç Neşet Ertaş'ı, dinle. Anasını siktiğimin hayatında ne sinir ne stres kalır. Senin sikin taşağın sağ olsun kardeşim. Üzülmeye değmez. Siktir et. Kendini boşa paralama. Olumsuzlukları hayatından çıkar. Anasını meze ettiğim dünyasında ne dert biter ne tasa. Bu yüzden diğer sikik videoda sik tokuşturmak üzere. Siktirin gidin.